İşte yatak odamız. Gelsene. Bu gardırop. Burası benim, orası da senin. Yatağımız. Somurtmasana, gel hadi.
Çabuk alıştım bakıyorum. Hazır gelmişken uyu bari.
Seven bir kadın, sevdiği erkekle yan yana burada. Uyumak mümkün mü? Sevişirler akıllım.
Bu evin başka odası yok mu?
Var.
Neden sustun?
Ah, bu salonumuz. Şöminemiz. Soğuk havalarda ikimiz de...
Yanan ateşin başında.
Güzel olmaz mı ama? Ya bu evdeki eşyaların güzelliğine ne buyrulur? Bu adam iyilik meleği.
Zamparalık ne zamandır iyilik oldu?
Gene mi hırlaşıyoruz?
Beni aptal yerine koyarsan...
Ali, ne olursun üzme beni. Dayalı döşeli bir kat. Daha ne istiyoruz? Ne tuhaf çocuksun. İyiliği bile yadırgıyorsun.
Yahu ne iyiliği be kızım! Maksadı sensin bu herifin. Aç gözlerini de beni sakın sinir küpü etme.
Seninki düpedüz kuruntu. Evlenelim hemen. Bu eşyaları da evlilik hediyesi olarak veriyor bize. Bıkmadın mı kiralık yer aramaktan?
Bana bak kızım, paralı bir herifin kapatması olmayı göze aldıysan buyur. Yalnız bilmiş ol, ben boynuzlu değilim. Olmaya da niyetim yok.
Ali! Dursana! Delisin sen. Beni boş yere üzmekten zevk alıyorsun.
Neyin var senin?
Anahtarları getirdim.
Ne anahtarı bunlar, anlamadım.
Babanız vermişti. Ali çok kızdı. Nasıl oluyor da Osman Bey sana dayalı döşeli bir daireyi karşılıksız veriyor? Adamın kapatması oldun diye bana bağırdı. Çok fenayım Oya. Babanız iyilik yapmak istedi. Fakat Ali istemiyor. Kabul edemem.
Üzülme canım. Ali'yi küstürmemelisin. Geçti artık, barışırsınız.
Kusura bakmayın ne olur.
Eksikleri tamamlayın.
Her şeyinizi benden gizlemeye başladınız baba.
Neyi gizlemişim?
Gül'e dayalı döşeli bir daire vermişsiniz.
Kötülük mü etmişim?
Biraz tuhaf kaçıyor değil mi?
Nesi tuhaf? Bu kız senin iyilik meleğin değil miydi?
Nişanlısı mana verememiş babacığım. Kıskançlık çıkarmış. Gül de anahtarı geri gönderdi.
Züppe bir oğlan zaten. O kız onun neyine? Çeksin gitsin kızın hayatından. Bilirsin ki senden gizlim saklım yoktur. İşte sana bir sır. Ben o kızdan hoşlandım ve kimseye bırakmayacağım.
Bu da nereden çıktı şimdi böyle birdenbire?
Çünkü Gül yıllar önce, yani annenden önce aşık olduğum ve beni terk edip giden çok benziyor ona. Gül'ü görür görmez o sandım. Neyse, anladım şimdi.
Metresiniz mi olacak yani?
Hayır, evleneceğim.
Ha, evlenmenize itirazım yok baba, hoşça kalın.
Merhaba.
Merhaba.
Gül gelmedi mi?
Gelmedi.
Niye öyle soğuk davranıyorsun? Söylesene, Gül'ün nesi varmış?
Bunalım. Evet küçük bey, zavallı kız sizin yüzünüzden bunalım geçiriyor.
Ciddi bir şey mi?
Evet. Şımarık.
Ne var?
Gül'ü görmeye geldim, hastaymış.
Anneye baksana!
Gene ne istiyorsun?
Gül için uğradım efendim, geçmiş olsun, hastaymış.
Yavrumun yakasını bırak artık. Mahvoldu yavrucak. Yedin bitirdin kızımı.
Ben kötü bir şey yapmadım. Hele ona kötülük yapmak mümkün mü? Yanılıyorsunuz.
Ali! Sen misin Ali?
Gül! Bırakın da gireyim.
Giremezsin. Hayır, giremezsin. Bu evde sana ihtiyacımız yok. Gitmezsen bağır bağır bağırır, konu komşudan yardım isterim.
Ali neden gelmedin sanki?
Hadi üzülme, gel yatırayım seni.
Son sözünüz bu mu?
Evet bu.
Bu çiçekleri ona verin.
İstemez.
Hadi ne duruyoruz?
Bir dakika bekleyelim baba.
Nedenmiş o?
Baksana.
Ha, şu mesele.
Gene mi sen? Ay affedersiniz, tanıyamadım. Buyurun.
Rica ederim. Ben Oya, Gül'ün arkadaşıyım.
<laughs> Hoş geldiniz.
Babam, memnun oldum.
Hoş geldiniz, buyursunlar. Ah, ne zahmet ettiniz.
Rahatsız etmiyoruz değil mi?
O nasıl söz? Buyurun.
Babam da ben de Gül'ün durumunu merak ettik.
<laughs> Eksik olmayın. Şöyle buyurun beyefendi.